Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere güzel ilimiz Aydın merkezden sesleniyoruz. Sanayi sitesi bölgesindeyiz. Motorcu Ayhan Usta ile birlikteyiz. Ayhan Bey yanımızda. Uzun yıllardır bu sektöre yön veren birisi kendisi. Şimdi bakalım hizmetlerinden bize neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun Ayhan Ustam.
Sağ olun ilginizden dolayı.
Çok sağ olun. Şimdi ustam sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Buyurun.
Kaç yıl oldu sektör?
Ben Aydın doğumluyum.
Sizden bir dinleyelim şöyle. Evet.
80 yılından bu yana usta olarak mekan işletmekteyim.
Siz böyle çıraklık, kalfalık, ustalık.
Çıraklığı saydığımız zaman 73'ten itibaren.
Maşallah dile kolay ustam. Şimdi motorlara olan ilginiz, sevginiz, yıllardır sanayinin içindesiniz, doğru mu?
Doğru, çocukluğumdan başladım. Motor sevdası.
Evet, siz de kullanıyorsunuz.
Zaten tabii kullanıyorum. <laughs> O hastalık olmaz zaten bu mesleği sevmezsin.
<laughs> Evet, bu meslek olmaz değil mi? Peki ustam, hangi sanayideyiz?
Evet. Biz Aydın Efeler 2. Sanayi'deyiz.
Tamam. Yerimizde Ağız Diş Sağlığı Merkez'in karşısında, size rahatlıkla buradan ulaşabilirler.
Karşısı İzmir Asfalt. Ulaşabilirler.
Peki ustam, şimdi burada iki kişisiniz, damadınız ve siz.
Evet.
Yaptığınız hizmet başlıklarını bir anlatalım önce.
Biz burada yetkili servisliklerimiz var. Ayrıca elektrikli motorların her çeşidine, 3 tekerlekli, 2 tekerlekli, 3 tekerlekli motosikletlerimizin de bunların bakımları, tamiri, gerekirse yedek parçaları temin ediyoruz.
Hı hı. Tamam. Hı hı. Güzel. Yani motor bakımı yapıyorsunuz, doğru mu?
Motor bakımı, evet.
Elektrik bakımları.
Hepsi, her şey.
Her şey var. Yani A'dan Z'ye her şey yapabiliyoruz.
A'dan Z'ye. Başka bir yere göndermeden elektrik işi olsun, çözümlüyoruz.
Burada çözümlüyoruz.
Bunun yanında Aurora'nın yetkili servisliği var.
Evet.
Falcon, Yuki, Motogusto.
Evet.
Daha aklıma gelmeyenler de var bunun yanında.
Birçok marka var.
Var.
Tamam. Yani siz aslında Aydın'da bir çözüm ortağısınız.
Var.
Doğru mu?
Evet, evet.
Şimdi fabrikalardan buraya nasıl geliyor?
Doğru.
Bazı ürünler sıfır gelenler.
Fabrikalardan buraya taşıtlardan gelip bizi teslim ediliyor.
Evet.
Biz de burada kurulumunu çalıştırıp firmalara, adreslere telefon açıp mağaza sahipleri alıp gidiyorlar.
Hazır ediyorsunuz. Buradan alın diyorsunuz. Tamam, bu şekilde.
Bazı zaman da müşteriyi buraya yönlendiriyorlar. Müşteri buradan alıp gidiyor.
Ha, kendisi de gelip alabiliyor.
Alabiliyor. Tabii bize evrak getirmek şartıyla.
Tamam. Ha, onu diyecektim. Belge şart.
Tabii belge şart.
Tamam. Şimdi ustam burada parça önemli. Bunları kendi bünyenizde mi var yoksa destek mi alıyorsunuz bir yer?
Evet. Başka yerlerden alıyoruz.
Hı hı.
Dışarılardan da alıyoruz.
Ama kaliteli ürünler değil mi?
Tabii orijinal fabrikanın.
Heh, bu önemli.
Bir de verdiğimiz işin Arkasında duruyoruz.
Duru.
Yaptığımız bir hata olursa
Biz işimizin arkasındayız.
arkasındayız. Onu da 5 kuruş para almadan yeniden tamir ederiz.
Güzel, güzel. İşte bu müşteri memnuniyeti aslında önemli.
Verdiğimiz zaman garantili bir şekilde yapıyoruz.
Evet, evet. Ne kadar sürede teslim ediyorsunuz bir çalışmayı ustam? Tabii arızaya göre değişiyordur bu.
Normalde tabii bakım olursa bakımlar sabahleyin gelir, öğleye alır veya akşam üzeri alır. O günkü işin yoğunluğuna bağlı. Gelmedi.
Motor geldi, arızayı öğrendiniz ama hani diyorsunuz değil mi işte parça şu, maliyeti bu.
Evet.
Onay verirse aracı alıyorsunuz herhalde motoru buraya.
Tabii yok. Bizim müşteri buraya motoru bıraktı. Biz kontrolünü yapıyoruz. Yaptıktan sonra müşteriyi telefondan arıyoruz.
Hı hı.
Kardeşim bunlar bilgi vermeden kesinlikle o motoru biz tamirini yapmayız.
Ha, bilgi veriyorsunuz. İşlem başlamıyor.
İlk önce kardeşim şu şu parçanı eksik, fiyatı bu kadar gidiyor. Onay verirse biz onu yapıyoruz. Bir de parçaların, değişen parçalarını müşteriye WhatsApp'tan gönderiyoruz.
Hı. Fotoğraf çekip atıyorsunuz. Tamam.
Fotoğrafını gönderiyoruz.
Tamam ustam. Peki. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler ama Aydın halkına, sizi tercih eden müşterilerinize, bayilerinize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim.
Bir teşekkürler.
Bizim bayilerimiz sattıkları malın arkasında duruyor. Biz de duruyoruz. Fabrikalarda şu an elinden geldiği kadar onlar da yardımcı olma çalışıyor.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz herkese.
Müşterilerimize de, herkese Allah sağlık sıhhat versin cümlemize.
Peki. Sağ olun ustam. Ben de size kolaylıklar diliyorum.
Amin.
Allah işlerinizi daha iyi etsin.
Amin.
Bol kazançlar, güzel, bereketli günler.
Amin. Amin.
Sürücülerimize de kazasız belasız günler, sürüşler dileyelim o zaman.
Nasıl sürüşler?
Ağzınıza sağlık, çok sağ olun.
Siz sağ olun.